Merhabalar arkadaşlar, İğne Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel renklerden ve güzel yazmadan çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Evet, hemen sizlere şöyle iplerimi ve yazmamı tanıtarak başlayayım. 4 rengim var. Yeşilimin markası Suni İpek Leylak. Diğer üçümün markaları Altın Başak 50 numara yazmam desenli, gördüğünüz üzere markası Reyyan. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, modelimizin alt kısmını fil dişleriyle yapıyoruz. Ben 3 tane yaptım. 3 tane arasında bırakıyorum. Sizler dilediğiniz kadar bırakabilirsiniz. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek birinci zürafamıza batarak zürafa yapalım. Modelimizin arasında fil dişinden sonra 4 tane boş zürafa yapacağız. 1, 2, 3 ve 4. Başlangıçta fil dişini yapmıştım. Şimdi beraber fil dişini çalışacağız. 4 tane boş zürafa bıraktıktan sonra 5. zürafamızı da modelimizin alt kısmı için kullanacağız. Hemen zürafamızın içine geri dönüyoruz. Çok tatlı çıtı pıtı bir model. Şöyle en başa. Burada 5 tane pırpır yapacağız. Şöyle şu boyutta olması yeterli. İyice düğümümüzü sıkalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Toplamda 5 tane pırpır buraya yapıyoruz. Güllerimizi de pırpırlarımızın üstüne kuracağız. Hemen bu tarafa da yine 4 tane boş zürafa bırakıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane boş zürafa bıraktıktan sonra 5. zürafamızı fil dişimiz için kullanacağız. Hemen zürafamın tepesine geri çıkıyorum. Çıkarken hafif ipimizi bol bırakıyoruz. Birinci zürafamıza aşağıya iniyoruz. İnerken yine hafif ipimizi bol bırakıyoruz. Germe olmasın. Tekrarlıyorum.
Bir tane zürafa yapıp zürafamın tepesine çıkıyorum ve hafif ipimi bol bırakıyorum. Birinci zürafama aşağı iniyorum. Fil dişleri kolay bir işlem. Yeni başlayanlar bile yapabilir diye düşünüyorum. Hemen üçüncü fil dişimizi de yapalım. Model küçük bir model olduğu için 3 tane fil dişi yeterli buldum. Sizler dediğiniz kadar bırakabilirsiniz. Evet, bu tarafa 3 tane fil dişi de yaptım. Hemen güllerim için ipimi alıp geleceğim. Evet, şöyle kırmızı rengimi, bordo rengimi aldım ve geldim. Buradan hemen birinci pırpırımızın tepesine batarak burayı ipimizi sabitliyoruz. Hemen aynı pırpırımın içine batarak buraya minik bir pırpır yapıyorum. Şöyle iyice ayarlayalım. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Minik bir yaprak yapacağız burada. Tekrar pırpırımın içine iniyorum. İnerken hafif ipimizi yine bol bırakalım. Tekrar tepeye çıkıyoruz. İpimi düğümlemiştim açılmaması için. Şöyle tekrar pırpırımızın içine iniyoruz. Şöyle iki tane, bir iki tane oldu. 1 2 tekrar tepeye çıkıyoruz. Şöyle iyice düzeltelim ellerimizle. Tekrar pırpırımızın içine iniyoruz. Toplamda 1 2 3, yani 2 4 6 7 tane iniş çıkışımız olacak. Buradan hemen iyice tepeye toplayalım ve buradan ipimi kesip ikinci rengimi alıp geliyorum. Pardon arkadaşlar, ufak bir yanlışlık yapmışım. Hemen şuradan ipimi aşağı pırpırımın içine indirmiştim. Oraya inmiyoruz. Tepeye çıktığımızda şöyle burada ipimizi hafif uzun bırakıyoruz ve burada ipimizi kesiyoruz. Pırpırımızın içine inmiyorduk. Küçük bir yanlışlık oldu. Affola. Hemen ipimi alıp geliyorum. Evet, ikinci rengimi de aldım. Hemen krem olarak kullanacağım. Sıradaki pırpırıma batarak burayı ipimi sabitliyorum. Tekrarlayalım. Boş düğüm olmuş.
Hemen yine aynı işlemle buraya da şöyle ipimi düzelteceğim. Buraya da bir tane krem rengi yaprağımızın aynısından çalışacağız. Bir pırpır yapıp tepesine çıkıyoruz. Minik olsun pırpırlarınız. Tekrar pırpırımın içine iniyorum ve tepeye çıkıyorum. Tekrar pırpırımın içine iniyorum ve tepeye çıkıyoruz. Tepeye çıkarken ipimizi kesiyoruz. Bu şekilde. Hemen buradan da ipimizi keselim. Hafif uzun bırakacağız arkadaşlar. Dibinden kesmeyelim. Hemen oradan ipimi kestikten sonra ortadaki pırpırıma yine üçüncü rengimi alarak buraya sabitliyorum. Ben rengarenk yapıyorum arkadaşlar. Dilerseniz sizler bu gülü kırmızı, diğer gülü sarı vesaire yazmanızda hangi renkler varsa onları kullanabilirsiniz. Ben rengarenk yapacağım. Yine aynı işlemle buraya da aynı yaprağımızdan bir tane yapıyoruz. Toplamda 5 tane olacak. Hemen bunu da beraber yapalım. Sonrasında geri kalan kısımları kamera arkasında tamamlayıp son haliyle ve fiyat bilgisiyle hemen geleceğim. Birkaç gül daha yapacağım. Modelim iyice kendini belli etmesi adına. Hemen buradan da dediğim gibi ipimi kesip geri kalan kısımları da tamamlayıp modelimin son haliyle ve fiyat bilgisiyle hemen geliyorum. Evet, ben birkaç gül daha yaptım ve geldim. Bakın bu şekilde modelimi bitirdim. Gerçekten de çok tatlı, çok güzel bir model oldu. Ben çok beğendim arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Böyle rengarenk yaptım. Sizler dilerseniz bir gülünü sarı, bir gülünü mavi, bir gülünü yeşil vesaire yazmanızda hangi renkler varsa o renkleri kullanabilirsiniz. Ben aynı gül içinde rengarenk ipler kullandım. Evet, hemen sizlere bu modelin fiyat bilgisini vereyim. Bunu ortalama 60-65 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Bu benim nacizane fikrim. Sizler dilediğiniz fiyatlarda yapıp yaptırabilirsiniz. Verdiğim masraflarda masraf yaptırana aittir arkadaşlar. Sadece bizim el emeğimiz, işçiliğimiz. Verdiğim fiyatlar. Evet, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.